Gördüğünüz gibi Sivasspor maçı. Haydi bismillah. Başladık maça.
Karşıladı.
Altınay ve foul mü ama hoca ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse.
Kazandı.
Ridvan kazanamadı.
Şık hareket.
Vida o kazandı. Şükür. Larin. Kay Larin tek başına orada ama. Yapar mısın be tek başına bir şeyler? Geldi Lindelöf. Lindelöf! Oraya kadar gelmen çok güzel bir şey benim için Lindelöf.
Pasını gönderdi.
Şöyle atalım.
Tete ve Adanaspor Celil'le geliyor. Avantajı bıraktı maçın.
Larin attı.
Ortası uzak noktaya
Şükür. bir sıfır öndeyiz yirmi altıncı dakikada.
İsmail
Tekrar kazandık. Gezal.
yerleşti. Pası.
Raşit Gezal. Bir aşırtma vuruşu ve gol. otuz üçüncü dakikada Gezal attı. Gezal. Larin'e. Larin. Üst üste geliyor gollerimiz ve Gezal dışarı gitti. yirmi altı ve otuz üç arkadaşlar gollerin dakikaları söylemiş olayım.
Az önceki pozisyonda yerde kaldı.
Evet, gidiyoruz. Aşırtma bir şut.
İsmail'in pası
Dışarıya vurduk, inanılmaz Gezal.
bu pozisyonda yerde kaldı. Sonrasında
İnanılmaz ya. Ve hemen geçelim ikinci yarıya. Başladık.
basma durumu söz konusu. Pozisyonda bakın.
Şöyle yapalım. Atak yönünü değiştirelim.
Uğurcan için önemli
Bir kez daha değiştirdik atak yönünü. Larin. O top geçseydi güzel bir top olurdu ya. Ridvan. Hadi bir tane deneyelim orta sahadan. Ve hayır, Batshuayi sakatlandı, olamaz. Gezal ağlıyor. Gezal ağladı.
taktiksel bir
Allah sizin iyiliğinizi vermesin. Batshuayi'mi sakatladılar ya. Kenan Karaman'ı alalım. Mecbur olarak.
Dakika otuz altı.
Ulan acır mıyım ben size ya?
Dakikada
Acımadan oynayacağım. Bin atarsam atayım, umurumda değil.
kalesine gönderdi ve
Bu arada Gezal başına oturup ağlaması yani beni şaşırttı. Oyunda böyle bir şey var mıydı yani? Sizi affetmeyeceğiz oğlu. Bismillah.
oyun başladı.
Vur Teixeira. Vur Kenan.
Girmek için işaret bekliyor.
Ah be Kenan, go atlığını yaptın yine. <laughs> Şaka şaka.
O isim de geldi.
O, o, oğlum Ronaldo kim lan?
Evren'den sağ kanada Fıratcan.
Yani Ronaldo kim şey e, Kenan Karaman varken.
Pası Uğurcan'a.
Şaka yapıyorum bu arada, ironi yani, ciddiye alanınız yoktur umarım.
Uğurcan ortası geçmedi. Omolo'dan tekrar aldı Uğurcan.
Kenan, Kenan Karaman korner.
Sert Fıratcan. Orta Mete gelmeden Diogo.
Hadi üç olsun be. üç üç bağırıyor taraftarlar. Haydi bismillah.
Top kayıpları. Seken top taç Adanaspor'un.
Teixeira olamaz.
Hemen kullanıldı.
Ve gol üç.
Mete.
Taraftarları kırmadı Raşit Ghezzal.
Top Atilla'dan ve köşe vuruşu Adanaspor'un. Golün geldiği kanatta.
Ve maçın kahramanı Ghezzal oluyor. Videomuz bu kadar, size söylüyorum. Görüşürüz.